Videomuza başlamadan önce ufak bir hatırlatmamız var. Pro Wrestling Medya YouTube kanalımıza henüz abone olmadıysanız kanalımızın ana sayfasında yer alan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hemen ardından butonun yanında yer alan zil simgesine tıklayarak kanalımızla ilgili tüm bildirimlerden haberdar olmak için bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder tikini işaretlemeniz ve ardından kaydet demeniz yeterli. Kanalımıza aboneyseniz ve bildirimleri almıyorsanız kontrol etmekte fayda var. İşaretlediğimiz alanda bildirimlerin açık olduğunu zilin üzerindeki iki çizginin aktif olmasından anlayabilirsiniz. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kenan Altun. WrestleMania reaksiyonlarına devam ediyoruz. Birinci geceyi geride bıraktık. Tabi onda Undertaker ve A J Styles arasındaki maçı yayınladım. Ee, reaksiyon videosu olarak. Diğer maçları da çekmiştim fakat hani şöyle bir e, tekrar gözden geçirdim. Hani acaba yayınlasam mı yayınlamasam mı diye. Biraz da sizlerin yorumlarınızı da dinledim. Ee, çoğunluk hani e, diğer maçlar çok önemli değildi zaten. Bizim için önemli olan Undertaker A J Styles maçıydı gibi yorumlar gördüm ve bu arada gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, yaklaşık iki yıllardan sonra geri döndüm reaksiyonlara ve e, bu arada şey muhabbet kuşun sesi geliyor. Umarım sizi çok fazla rahatsız etmiyordur. Geri döndüm ve hani bu dönüşün şerefine de sizden bol bol like ve e, yorum istedim. Yine aynı şekilde bu akşam da öyle. E, bol bol like ve yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten çok mutlu oldum e, ilgi için. Ben de hani özlemiştim e, sizleri, reaksiyonları vesaire. Ee, inşallah güzel bir ikinci gece olur. Birinci gece yani maalesef ki pek iyi geçmedi. Geceyi kurtaran maç hepimizin de e, ortak görüşü Undertaker A J Styles'tı. E, şimdi de ikinci geceye başladık ve ikinci gecenin de ilk maçı e, N X T Kadınlar Şampiyonluk maçı. Charlotte Flair bu arada ringe geldi. Maç başlayacak, bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. E, bu arada reaksiyonda da hani bu reaksiyonda da birinci gecede olduğu gibi ikinci gecede de belki hani maç maç veya e, birkaç maçı birleştirip ikinci geceyi sizlere sunabilirim. Hani bunu en başta ben size söyleyeyim. Hani şu maç neden yoktu, bu maç neden yoktu diye e, hani sorarsınız, merak ederseniz veya tepki gösterirseniz. Hani çünkü hani hepimiz biliyoruz ki dünkü e, WrestleMania'nın birinci gecesinde de yani maalesef ki istediğimiz e, güzellikte pek maç olmadı. Kevin Owens, Seth Rollins idare ederdi. E, onun da bir önemli bir anı vardı. Kevin Owens'ın e, WrestleMania logosu, logosunun üstünden atladı. Ve John Morrison böyle eğlen e, John Morrison'ın e, SmackDown Tag Team şampiyon maçında e, Jimmy Uso ve Kofi Kingston'la verdiği mücadelenin son kısmı güzeldi, keyifliydi, eğlenceliydi. Ben de bayağı bir kahkaha attım o anda. E, elinde şeyin Kofi Kingston'la Jimmy Uso'nun elinde e, sapı kalmıştı. <laughs> Kemerler aşağı düştü ve Morrison kemerini, kemerleri korumuştu. E, onun dışında pek keyifli bir şey yoktu. Bakalım hani bu akşam da e, şu an hani güzel ol- olabilecek bir maçla başladık.
Ee, mesela Aleister Black, Bobby Lashley hani bilmiyorum çok kötü geçebilir. Ee, emin değilim. Zaten Kickoff'ta da Natalya, Liv Morgan vardı. Kickoff'ları genelde zaten biz eskiden de pek çekmezdik. Önemli maçlar olduğu zaman çekerdik reaksiyonda. Öyle. E, çok konuşmadım <laughs> inşallah. Maç başladı bu arada. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ee, gecenin en merak ettiğim maçlardan bir tanesi tabii ki e, Edge Randy Orton. Bu arada ben Edge tişörtünü giydim. E, iki bin ondaki, iki bin onda W W E Türkiye'ye geldiğinde o zamanki live event'te, e, arenadan satın almıştım. O tişört hala duruyor. Biraz şeyleri gitti üzerimden. E, bir de ben Undertaker'dan sonra fanatiklik bakımından Undertaker'dan sonra Randy Orton'un destekçisiyim. Fan olarak. Randy Orton'un tişörtünü koydum. Randy Orton Edge. Ama, e, tarafını tuttuğum şu an, yani bu akşam için yıllar sonra ringlere geri döndü. E, Edge'i tutacağım. Randy Orton'cum kusura bakma. Yani yapacak bir şey yok. E, bu akşam bakalım Last Man Standing nasıl bir maç olacak. Evet, maça dönelim. E, bu arada biraz hani, e, konuşuyorum sizlerle. Bir yandan da tabii maça bakmak da lazım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ya şu an arena içerisinde seyircisiz olsa da hani biraz maçın içerisinde bizi çekeceğini düşündüğüm bir maç. Ee, bu arada benim tarafım, e, Charlotte Flair. E, kemeri kazanacağını tahmin ediyorum. Tahminim de öyle. Tarafım da Charlotte Flair. Oo, of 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 of. Yalnız fena ya o hareket. O bacağı çok fena asıldı. O bacağın üstünde bayağı çalışacaktır zaten. Oo, daha da sert oldu. Yalnız geliyor geliyor geliyor. Oo, oo. Çok fena, elim içim acıdı ya. Orada bacağı bak şimdi tekrardan gö- gösteriyor. Of. Yani burada kırılabilir de ha. Ya çok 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 fena o darbe ya. Neredeyse kır, yani sanki kırılmış gibi gözüktü ama tabii dizi şey oluyor, bükülüyor, kırılıyor ama sanki bacağı kırılmış gibi gördüm. Çok zorlanacak yani o bacakla maçın geri kalanını götürmesi lazım. Charlotte Flair'ı e, nasıl zor duruma bırakacak, nasıl bu maçı kazanacak? Cidden soru işareti. Yani bacağına sesleniyor. <laughs> Hadi bacağım kendine gel. Oo, güzel. Hakikaten dropkick güzelmiş. Bu açıdan güzel gördük.
Aha, aha bu sefer bu sefer zor yani, artık çok zor bir hale getir. Zaten bir bacağı sakat. Onun acısı daha bir ekstra. Yalnız oha! Roll-up'lar havada uçuşuyor. Bir ona bir ona yapmaya çalışıyor ama tabii kurtuldu. Uuu. Ne ara kalktı da vurdu onu ya. Daha bir saniye önce adam şey, adam diyorum ya. Kadın Charlotte'ın bacağı şey Charlotte e, onun bacağını vuruyordu. Bir saniye sonra bir anda Ripley'in tekmesi geldi. Varıyla yoğuyla bacağına bacağına tokat atıyor. Tabii Charlotte'ı pek fazla etki etmiyor. Yalnız işi bitiyor mu? Bit- bitiyor mu? Aha. Aha bitti bitti. Vallahi bitti. <laughs> Dayanamadı artık. Yalnız bırakmıyordu ha. Bitti. Canı bu kadar dayandı. <laughs> Bu arada yeni şampiyonumuz N X T şampiyonu Charlotte Flair oldu ya. Şimdi bu kadın kaç tane kemer? Raw Women's, SmackDown Women's, N X T Women's, e, on bir on iki on bir on iki tane falan yanılmıyorsam herhalde o civarda olan. Şöyle, şöyle bir hafızamı bir yokladım. Yalnız şu sahne ya, bacağı kırıldı gibi. Siz de öyle gördünüz mü ya? Bacağı kırıldı zannettim orada ya. Hani o şöyle bükülme. Gösteremedim onu da ya. Şöyle bir şey oldu. Büküldü. O dizin diz kapağını oraya düşünmedim. Sanki bacağı kırılmış gibi gördüm onu. Evet, ilk maçta böylece bitti. Evet, e, sıradaki maçımız şu anda Edge Randy Orton olacak. Last Man Standing match. Beklediğim maçlardan ve beklentilerimin e, çıtanın yüksek olduğu, ben de yani beklediğim bir maç. Bakalım e, nasıl bir maç olacak. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. E, bu WrestleMania ikinci gecenin, yani ikinci gecesinin bazı, hani dedim ya size videonun başında da, bazı maçlarını beğenmedim maçları bunu eklemek istemiyorum. Hani sizler de belki sevmezsiniz. Kickoff'u geçelim. Ondan sonra Aleister Black e, Bobby Lashley maçı vardı, sonra Dolph Ziggler Otis maçı falan vardı. Ben çok da izledim. Çok fazla tepki vermedim. Bu, bu şekilde geçti. Şimdi Edge Orton. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz ve Edge geldi. Eğer WrestleMania gerçi kendi arenasında olsaydı e, canlı müzik eşliğinde bu müziği söyleyen arenada söyleyecekti. O şekilde giriş olacaktı ama böyle bir girişte kaçırmış olduk. Edge'i bundan tam on üç, on üç sene oldu değil mi? on üç sene önce nefret ettiğim bir isimdi. Şundan dolayı nefret ettiğim bir isimdi. Taker olan feud'u başladı. Ve bir, bir buçuk sene aralıklarla ama e, Taker ara verdi, o oldu, bu oldu falan. Böyle bir feud yaşandı ve Edge'den nefret ettim. E, La Familia değil mi? La Familia grubu kurdu. İşte Taker kemer kazandı. Kazandıkça Edge bir şekilde elinden aldığı yok. Hell's Gate hareketini yasakladı. Vickie Guerrero o oldu, bu oldu falan. Bayağı nefret ettim. Öyle bir öfkeliydim ki o zaman Edge'e. Yani o feud bitti. Ben o hani Edge'i e, sevmem bayağı bir uzun sürdü. iki bin on Live Event İstanbul'a geldi. O zaman biraz daha e, buzları erittim. E, Edge'le olan aramda. Bu arada ya... Oo, oha!
It's Randy Orton from out of nowhere hitting an R K O on Edge.
Yuh!
In this last man standing match.
Ana!
And Randy Orton taking advantage of the environment here at this unique WrestleMania.
Tam şey diyordum bu arada diyecektim. Hani Randy Orton'un müziği biraz sanki size konuştum fark etmedim ama sanki biraz uzun gibi geldi, uzadı gibi geldi. Oha!
Nearly
Tekrarını göster. Randy Orton kameraman kılığında beklemiş adamı ya. Arkadan kamera...
K O on the twice repaired neck.
Adam kameraman kılığına girmiş ya. Yok böyle bir şey ya. Arkadan sinsice gelmiş. Değil mi? Hakem daha çalmadı. R K O yedi. Şimdi başladı.
This match is underway. This last man standing match is on.
Oha ya. Of! Oha!
This match might be over before it even gets started.
Bir daha R K O ne oluyor lan? Maç yoksa hani sandığımızdan kısa mı sürecek? Ne oldu lan bu Edge'e? Ben...
This is because of you. This is all.
Oo! Oo! Abi kamera... Abi bana verindiniz ya. Kafaya ne vuruyorsun abi? Reaksiyon çeker şey yaparız. Kamera lazım ya. Oo. Ne oluyoruz lan? Abi bu başka bir fantezi yani. Ellerini ayaklarını bağlar öyle bir fantezi gördüm de yani bu direkt kafadan ağır da herhalde biraz şeyde oy yani orada kurtulmasaydı.
O ne lan, arkadaki şeye benziyor ya. İ E T T Akbil makinesine benziyor. Tam Randy Orton bir an durduğu şeyin arkasında. Şey var, metrobüs.
Away from Edge, create a little bit of space.
Köprülerde metrobüs şeyin önünde. Sağlam mı diyeyim diye kontrol. Ne yapacaksın lan? Oha. <laughs>
Creative.
Abi
However, what cost? Lower back.
nereden ne düşündü ya? Darı yani şey, e, daracık yerden bile el, e, elbow drop yapmayı
Enough for Edge to do the damage. As I said earlier, you're only limited by your own imagination.
başardı. Sandalyeleri uzaklaştı tabii. Edge'i, Edge'in biliyorsunuz meşhur tostu vardı. Meşhur Edge tostu. Yemeyenler tadını e, bilmez. Belli başlı isimler yedi zaten onu. E, Randy Orton o tadı çok iyi biliyor. Acı yani. O yüzden o iki sandalyeyi attı. Taker da az yapmadı şerefsiz. Yine dokuz lan. Bu sefer bir an dedim o bacak hani o ayağa basabilecek mi basamayacak mı? Bir an şey oldu mu ya? Oy geliyor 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 geldi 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 geldi. Oo.
Through the table!
Oy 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 fena. Oo. Abi. <laughs> Müthiş spear.
Spear.
Ha, oo. Oy oy oy. Adamlar bu iş herhalde, bu işin son şey herhalde burada olacak.
Edge went for another spear and instead
O ona spear çaktı, o ona R K O çaktı. Acaba Edge
K O. Four.
aşağı.
Try and beat the count here.
Yalnız kalkacak gibi gözüküyor Edge.
Count of eight. Edge, Edge may not make it.
Lan!
Count of nine. Edge, Edge does make it up to his feet for a moment, enough to break.
Ulan! Anlaşılan ki canı tost çekmiş Randy Orton'un. Kendin pişir kendin ye uygulayacak herhalde. Yapacak.
Count of eight. Eight.
Aha.
Back down.
Biraz tabii bunun acısını çekecek ama herhalde o tostu bir kez daha tadacak Randy Orton. Lan ben şşt, hakemi şişliyor zannettim. Yalnız yakaladı Edge.
Caught up by Edge.
Aha. Aha.
Orton might be out cold.
Dedim ya. Herhalde o tostu gerçekten Edge'e tattırmadı kendi şeyini.
Orton was having enough trouble breathing at this point in the matchup, and then the submission could have knocked him out.
Kendi meşhur tostunu.
Two.
Dedim abi yani şimdi adam aşağıdan sandalyeleri aldı geldi yani.
Again, but last-ditch effort from Edge might have, might have won him this match.
Kendi, kendi canı istedi.
Edge ağlıyor mu ya? Ana. Edge ağlıyor. Geçmiş aklına geldi tabi. Geçmiş aklına geldi ya. Oo. Bitti. Randy Orton'un işi bitti. Herhalde bu da biter.
Two, three, four, five, six, seven,
Ağlıyor.
eight, nine, ten. Ring the bell. On this day, here is your winner, the Rated R Superstar, Edge! The deep breath from Edge with pure grit. Edge is the last man that almost ended the comeback story of Edge.
Bu sahne başka.
Vanquish Randy Orton.
Bu sahne çok özel. Ya maçın bittiğine bile bir, bir şey diyemedim yani açıkçası.
Look back to the closing moments of this last man standing match. Randy Orton was going for it instead, nearly cut in half with that spear from Edge.
Maç biraz
Yeah, but the spear wasn't enough.
duygu yüklü son buldu.
Randy Orton looking to repeat his actions from
Evet, ee, arkadaşlar, gecenin main event maçındayız şu anda. Women's SmackDown Women's Şampiyon maçı Fatal Five Way. Ee, bunlar yani eh idare eder ve kötü şeklinde geçen maçlardı. Arada yalnız şey vardı. John Cena ile e, Bray Wyatt'ın e, Fiend'in maçı vardı arkadaşlar. E, bu maç aslında maçtan çok daha özel bir e, sinematik bir şey oldu. Hani buna e, reaksiyonda yer verir miyim, yer vermez miyim bilmiyorum. Hani izledim. Baştan sona çekim kayıt devam ediyor.
Tonight at WrestleMania, it is all about the W W E
İzledim. Ee, Yani orada biraz hikayeler farklı anlatıldı. İşte John Cena'nın e, pek çok karakteri canlandırıldı. İşte e, Fiend'in karşısına çıktı. E, bunlar oldu. Bilmiyorum, bakalım konuşuruz. E, belki eklemeyebilirim. Yani onu size söylemiş olayım. Çünkü hani maç olmadığı için e, yani doğal olarak hani siz de hak vereceksiniz ki e, maçı bir... Bu arada yalnız ama maç bitecek zannettim ya. Gibi bakalım yani duruma göre. Biraz ben de çünkü hani sinematik tadında bir şeydi ya. Hani sonuçta pek maç gibi de geçmedi. Ee, hani reaksiyonluk da çok da bir şey yoktu. Hepimiz hani çok özel, çok keyif aldığımız bir şeyi izledik. Ee, o yüzden hani affınıza sığınayım eğer böyle bir maçtan o maçı da e, sinematik maçı da çıkartırsa. Dünkü Taker A J Styles maçı daha çok e, maça yönelikti. Ma-, e, maça dönük bir e, film tadında bir şeydi. Andı. Buna pek e, maç diyemeyiz. Öyle yani. Yine çok konuştum değil mi? İnşallah çok sizi sıkmamışımdır. Yani onu söylemek istedim açıkçası. Yalnız bir F beş daha geliyor. Vallahi geldi. Bitecek mi lan? İki oldu değil mi? Hani arada konuşurken kaçırdığım yok herhalde. Yalnız Drew McIntyre bayağı zor duruma düştü. Yalnız bir F beş daha geliyor. Yok artık. Bu maçta Universal Şampiyon maçı gibi mi olacak yani? Şimdi Goldberg de dört tane değil mi? dört tane şey çaktı. Spear çaktı, sonra Jackhammer'a gidecekken olmadı. Oha, bir tane daha gelmedi. Oo. Yalnız aynı şey gibi oluyor şu anda maç. O çaktı F beş'le, şimdi sıra Drew McIntyre'da. Claymore'ları çakıyor. İ-, iki oldu. Yok pardon. Bu anda iki oldu. İlk, önceden de sanki bir tane daha çaktı. Bir tane daha. Oha. Ne? Bu ne abi? Abi bu ne?
Not believe Drew McIntyre has finally achieved his goal. What incredible
Buraya tam böyle hani Ozan'ın bir şeyi var. Fenerbahçe futbolcu Ozan'ın ee, Galatasaray derbisi sonrasında böyle bir şey olabilir mi ya? Aynı öyle yani.
This is the goal he has been looking for for
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
well over a decade. Drew McIntyre's
Abi dur, daha maça ısınamadık ya. Ben de biraz konuştum ettim falan hani.
is complete.
Biraz bir şey izleriz diye düşündüm. Universal Şampiyonluk maçının neredeyse kopyasını yazmışlar yani senaryoya yani. Yani onunla e, birebir gibi bir şey ya.
First F five, and this was stunning. A kick out at one by McIntyre. Uh, Brock could not believe it. I thought Drew was done, but
Bitti maç. Evet. E, şaşkınım. Universal Şampiyonluk e, maçında olduğu gibi bir şey oldu. E, bu maçta da Brock Lesnar üç dört tane F beş çaktı. Ardından Claymore'ları da peşinden toparlayıp Drew McIntyre çaktı. Kazandı, bitti. Evet, e, WrestleMania neyse artık. E, yani Drew McIntyre tabi ona sevindim ama şeyin şaşkınlığı kaldı bende. E, bundan böyle sürmeyeceğini düşündüm. Biraz bir şeyler yapılabileceğini düşündüm. Oyunu yani biraz maçın birkaç dakika daha devam edebileceğini düşündüm. Tabii Drew McIntyre'ın galibiyetine e, sevindim. Ama bu sevincimi kursağımda bıraktı. Çünkü ben böyle bir şey beklemiyordum. Arkadaşlar e, bol bol e, sizden rica ediyorum, like atın, yorum atın. E, bir önceki yayınladığım e, A J Styles, Ren, Randy Orton, nereden aklıma ya? Randy Orton'cum ya. Sen de yani sana da bu, bu akşam sattık ama e, kusura bakma. E, A J Styles Undertaker maçında olduğu gibi gerçekten ilginiz için çok teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra geri dönmüştüm, o videoyu sizle, sizlerle paylaştım. Çok mutlu oldum. E, gelen olumlu tepkilere. E, bunu da yine aynı şekilde e, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. E, WrestleMania'ya böyle bir reaksiyon e, çektim. Tek başımayım. E, bazı maçlar kötüydü. Onları aradan bu sefer çıkarttım. Hani genel olarak show olarak veriyorduk. Ama hani bu sefer e, A J Styles Undertaker olarak yayınladım sadece. O diğer partları yayınlamamayı, yayınlamamayı düşündüm. Bunu da böyle yapacağım. E, kafamda yani üç veya dört maç var. E, bunları e, eklemiş oğlum zaten ben bunu söylerken ek, <laughs> eklenmiş, izlemiş olacaksınız zaten gerçi ya. E, öyle. E, bu kadar. Hani bu arada e, buradan e, reaksiyon videosu konusunda e, A J Styles Undertaker maçını e, Kendi platformlarında paylaşan e, W W E Türkiye'ye teşekkür ediyorum. E, Cenk Atacı kardeşime teşekkür ediyorum. E, Wrestling Turkey, Oğuzhan Demir e, teşekkür ediyorum. E, kendi platformumuzdan paylaşıyoruz Pro Wrestling Medya'da. E, Pro Wrestling Medya'yı takip edin. Benim kendi kişisel hesaplarımı takip edebilirsiniz. Zaten şey esnalarında hepsi e, alt bantta geçiyor. Onları paylaştım. E, bunun dışında e, WrestleMania otuz altı gecesi boyu iki gecede de e, canlı aktif kalan adminlerimiz var. İki adminimiz. E, onlara da çok teşekkür ediyorum. Umut e, Burak Doğan ve Önder Yılmaz. E, an ve an sizlere e, yayınları aktardı. Özel Instagram sayfasında çok aktifti. Facebook'ta da aktif yer aldık. Twitter'da da aktif yer aldık. Onları mutlaka takip edin. Üçünde de aktif yer aldık yani. E, ilgi de gayet güzeldi. İlginiz için teşekkür ederim. Her anlamda YouTube'da da öyle abone olmayı, like, like atmayı, beğenmeyi ve e, bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki reaksiyonu acaba bu sene içerisinde olur mu? Olursa hangisi olur? Hangisini istersin? Nasıl bir şey olur? Koronavirüs belasından bir kurtulabilsek güzel şeyler çıkar çıkabilir. Ee, bakalım hani ilginize çok mutlu oldum. Ee, çekme isteğim var yani. Yanlış anlamayın. <laughs> Çekme isteğim derken de reaksiyon, reaksiyon yani. Ee, reaksiyon çekme isteğimi böyle bir, benim bir kıvılcım oluştu. Ee, inşallah olur. İnşallah ekipli olur. Ee, böyleydi. Bu kadar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki reaksiyonu inşallah görüşmek dileğiyle. Bay bay.